Eskişehir'in Seyitgazi ilçesine bağlı Çukurca mahallesinde yaşayan 51 yaşındaki Hatice Çabuk, çam kozalağından şurup yapıyor. İki çocuk annesi Çabuk ve ailesi kış şartlarının ağır geçtiği köyde kozalak şurubu tüketerek hastalıklardan korunuyor. Ormandaki çamlardan büyük zahmetle kozalak toplayıp şurup yapan Çabuk, bunun birçok derde deva olduğunu söyledi.
Şimdi bu kozalakları dağdan topluyoruz. Yıkadık, topladık, kaynattık. Onun yemyeşil bir şurubu çıkıyor. Şu şekil. Ondan sonra onu kaynatıp reçel şurup yapıyoruz. Her şeye iyi geliyor yani. Benim eşim kullanıyor hep. Her şeye iyi geliyor. Çok faydalarını gördük. Bayağı bir zahmetli oluyor ama bayağı da faydaları çok. Acımsı güzel bir çam böyle sakızı tadı var. İlk defa bunu geçen sene akrabamın birine yolladım. Çok öksürüymüş. Doktorlara gitmiş. Hiçbiri iyi gelmemiş. Ben bunu dedim pekmez kaynattım. Kozalağı içine koydum. Kaynattım dedim. Bunu bir iç dene sen dedim. İçmiş, denemiş. Benden şimdi her zaman alıyor. Çok iyi gelmiş. Seviyorlar, içiyorlar yani.